Selamlar sevgiler arkadaşlar. FIFA yirmi kariyerimizin sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Ve en son üç maçımızın üçünden de galip gelmiştik. Ve böyle de devam edelim. Galibiyet serimize de devam edelim. Vişek Malatyaspor karşısında hat-trick yaptı diyor. Evet, son dakikada muazzam bir gol atmıştı. Hemen antrenmanlarımızı yapalım. Futbolcularımızı, futbolcularımızı geliştirelim ve devam edelim. Göztepe olarak şampiyonluk yolunda artık. Yani en azından böyle hiç onuncu sıranın altına falan düşmedik. Ve böyle de devam edelim. Hatta böyle yavaş yavaş çıkıyoruz. Yavaş yavaş yükselişe geçiyoruz. Bir antrenman daha geldi. Bakalım kiminle yapacağız derken Alanyaspor'la. Alanyaspor mu Göztepe mi bakacağız. Ege Özkayımoğlu da gelişmeye devam ediyor. O da genç geleceğin forveti. Hatta bu sezon bazı maçlarda ona şans da verebiliriz. Evet, geldi çattı Alanyaspor maçı. Deplasmanda zor bir maç olacak. Alanyaspor iyi bir rakibimiz. Bakalım. Onlar siyah formalarını giysin. Biz sarı kırmızı formamızı giyelim. Ve maça geçelim. Alanya'da neler olacak? Göztepe mi yoksa Alanya mı? Alanya'da muazzam bir atmosfer. Alanyasporlu taraftarlar tıklım tıklım doldurmuş stadı.
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome.
Bakalım Alanyaspor mu yoksa Göztepe mi?
I'm Derek Ray, and joining me here on the commentary box for complete coverage is Lee Dixon.
Evet, o zaman Alanyaspor mücadeleye başladı.
And Turkish Superliga action is what's on the menu today.
Mustafa Pektemek, Bakasetas, Musa Çağıran, Zavelas,
This ought to be a fantastic watch, Lee.
Yeah, thanks, Derek. I'm just hoping we get a nice, quick tempo from the start of this game.
Siopis, Vişek araya girdi, topu aldı. Jerome oynadı. Jerome.
Both teams do like to get forward, both positive in their approach in the game, so we should be in for some entertainment.
Jerome o da önünü alsa belki de gol atacaktık. Siopis, Bakasetas, Fischer
He continues his run.
çekti topu. Gassama basın beyler, orada alırız topu.
It's with Siopis.
Siopis. Alanyaspor yükleniyor. Musa Çağıran. Tripic orada Vişek'e geldi top sandım.
Extremely sloppy in possession.
Evet, şimdi top Göztepe'de. Vişek. Jerome. Pası Tripic pas yapıyor Göztepe.
This is how it looks for the home side.
Mossoro.
Would you call it four five one, Lee?
Soner Aydoğdu.
Yeah, I really like this formation, Derek.
En Sakala.
four two three one, really.
O da eski takımına karşı En Sakala.
The two central midfield players supplying support to a three ahead of them, and then a lone striker with a number ten just behind him.
Alanyaspor'dan transfer etmiştik biliyorsunuz. Vişek, Jerome. Tekrardan Vişek, sevdiği toplar.
Danger averted for now.
Tzavelas. Vişek orada alsa çok sert vuruşları var onun.
And this is the initial eleven for the visitors today.
Serdar Gürler. Vişek pasını verdi.
It does rather look as though it's going to be a battle of the four five.
Marcio Mossoro girdi içeri. Çevirdi.
It has to be!
Vişek vurdu.
And putting his body on the line.
Kaulker. Etkili geldi Göztepe bu dakikalarda. Serdar Gürler bir orta.
And now the delivery.
Tzavelas. Şimdi Tripic pasını verdi. Valas Reis. Soner Aydoğdu bir orta.
No spillage from the goalkeeper.
Marafona çıktı, aldı topu.
Routine.
Marafona arkadaşlarının dağılımına baktı. Şimdi orta yuvarlığa doğru uzun vurdu.
Well, as we glance at the table, it really is shaping up to be a captivating season, highly competitive, especially at the summit.
Mossoro. Musa Çağıran. Mossoro geldi araya girdi, topu aldı. Ensakala. Ensakala pasını verdi.
Yeah, plenty of teams in the hunt, hoping to lift the trophy at the end of the season.
Martio Mossoro.
I think most fans, Derek, particularly the neutrals like me and you, love a close race.
Wilczek. Yardıma geldiler. Soner. Jerome. Tekrardan Soner'e.
Nobody likes to see a team run away with it.
Pasını verdi Soner'de. Gassama topu alabilecek mi? Müthiş aldı. Penaltı.
And the referee has pointed to the spot.
Penaltı.
A penalty it is, and a chance for them to forge ahead.
Alanyaspor. Kaan Kanak penaltı yaptı ve Göztepe penaltı kullanacak.
A clear penalty and a yellow card to boot.
Wilczek mi vursun? Bakıyorum futbolculara. Kimler nasıl vuruyor? Aslında Serdar Güller'e vurdurmak istiyorum ben. Ama yok. Jerome yani en iyisi. Soner Aydoğdu mu Jerome mu? Soner vursun hadi bakalım. Soner Aydoğdu geliyor. Soner geliyor. Vurdu ve golünü attı.
A goal it is, a confidently taken penalty.
Soner Aydoğdu Marafona'yı ve topu ters köşelere gönderdi. Golün adı Soner Aydoğdu. Göztepe bir sıfır önde. Gassama yerde kalmıştı. Kaan Kanak'ın yaptığı müdahalede ve penaltı oldu.
Well, as we see it again, I can tell you his nerves will have been jangling, but he kept his nerves. Really good penalty.
Penaltıyı da Soner Aydoğdu kullandı ve Göztepe bir sıfır öne geçti.
one nil then.
Şimdi Alanyaspor tekrardan hazırlık pasları yapıyor. Bakasetas. Mustafa Pektemek. O da eski bir Beşiktaşlı.
Fischer. Plenty of players waiting in the middle.
Fischer. Gassama çok iyisin. Bravo Gassama. Gassama da galiba Alanyaspor'un futbolcusuydu. Göztepe gerçek hayatta Gassama'yı transfer etti diye biliyorum.
Well, real difficulty keeping the ball.
Kolker. Pasını verdi. Kaan Kanak. Oynadı Fischer.
Victor Fischer has it.
Sol kanatta topu aldı. O da etkili bir isme benziyor.
Real danger.
Pasını verdi. Kaan Kanak.
Fruitful looking attack.
Fischer aldı topu. Orta mı atacak? Titi orada geçit vermedi ona. Titi'nin pası.
Tripic.
Şimdi Tripic hızlı bir futbolcu. Jerome orada koşu gösterdi. Ona doğru Kolker araya girdi.
An important interception.
Uzun oynadılar. Yine Titi ama Bakasetas'ın önüne düştü top. Onun pası Mustafa Pektemek.
Might be a chance here.
Vurdu Beto.
And up for grabs off the keeper.
Beto müthiş kurtarışlara sahne açtı. Gerçekten çok iyi bir kaleci. Tecrübeli kaleci.
In full control of the ball here.
Beto. Kalede gerçekten bizim Göztepe'li futbolculara güven veriyor.
Well, the attack promising as it was, scuppered there.
Tripic.
Kamil Wilczek.
Wilczek. Pasını verdi Mossoro.
Here's Mossoro.
Orada Tripic koşuyu göster.
Oh, tremendous vision.
Tekrardan ona doğru çok iyi bir pas. Tripic.
Looks promising, this.
Bir orta.
Uh, the cross was deep, a little too deep.
Çok arkaya gitti top. Serdar Gürler yetişebilecek mi?
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Hayır, yetişemedi. Musa Çağıran. Bammu. Pası tekrardan Musa Çağıran'a. Musa Çağıran.
Anastasios Bakasetas.
Bakasetas. Pası Mustafa Pektemek. Alanyaspor gol arıyor bu dakikalarda. Bakasetas oynadı. Ensakala topu aldı ve kalecisi Beto'ya döndü.
Not what he was intending. Bad pass.
Göztepe derin bir nefes aldı. Ensakala. Mossoro arkadaşına yaklaştı.
Mossoro.
Pasını aldı. Soner Aydoğdu.
Soner Aydoğdu.
Wallace Reis riskli bir pas.
Here's Mossoro.
Titi. Şimdi Ensakala.
Nsakala.
Göztepe atak yapıyor. Wilshere çok iyi döndü.
Moving the ball forward with purpose.
Jerome tekrardan Wilshere oynadı. Wilshere top alabilecek mi?
And that's a... Can he finish this?
Aldı da bir vuruş ve müthiş bir gol.
It's in. They're looking really relaxed and confident and not giving the opposition much of a look in.
Wilshere Göztepe'nin golcüsü. Forvet arkasına çektik. Adam golleri atmaya başladı. Gerçekten çok güzel bir gol Wilshere'den. Az sayıda Göztepe taraftarı misafir misafir tribünde sevincini gösteriyor.
Well, what a time to score. The forwards are in absolute dreamland. The defenders slugging their way back to the half-time team talk.
İşte Wilshere tam yanalara, tam yanalara çok sert vurdu.
They're not going to enjoy this.
Bravo Wilshere diyoruz.
It's going their way, two nil.
Göztepe Alanya deplasmanında iki sıfır önde. Kolker, Siopis. Alanyaspor yine çıkmak istiyor.
The referee has decided he's got the right idea with that pass.
Mustafa Pektemek iyi geldi Alanyaspor. Siopis pasını verdi. Fischer. Gassama orada topu aldı.
As clean as a whistle, that challenge.
Gassama pasını verdi. Tripic, Mossoro, Jerome'a doğru derken ilk yarıda sona erdi artık.
And there it is, the half-time whistle.
İlk yarıda Alanyaspor sıfır, Göztepe iki. Alanyaspor da iyi oynuyor aslında ama onlar da golü bulamadı. Göztepe geldi, pozisyonları attı ve iki sıfır önde. İkinci yarıya da Göztepe başladı.
As anticipated, plenty of talking points so far.
Wilshere, Ensakala pasını verdi.
And now the second half is underway.
Marcio Mossoro. Ondan Soner Aydoğdu. Soner Gassama ile oynadı. Tripic orada kendini gösterdi ama pas atmadı ona Gassama. Çok iyi sıyrıldı. Şimdi Tripic aldı topu.
Tripic.
Çekti geriye.
He could pick out a teammate.
Bir orta. Jerome vurabilecek mi?
Well, he dealt with that ball played in rather well.
Zavelas. Savunmanın sağlam isimlerinden Alanyaspor'da Zavelas.
A very attractive looking move, easy on the eye, but nothing there.
Bammu. Pasını geriye oynadı. Tekrardan aldı. Bakasetas. Musa Çağıran. Musa Çağıran uzun oynadı. Bammu'ya tekrardan. Bammu topu önüne aldı. Ensakalan çok iyi sıyrıldı.
Anastasios Bakasetas.
Bakasetas.
Well, this might pay dividends.
Tekrardan Bammu.
Well, a sloppy clearance.
Wallace Reis orada karşıladı.
What can the opposition do with this?
Ve şimdi Göztepe'nin atak şansı. Serdar Gürler pasını verdi Wilshere. Wilshere orada aldı pası. Tripic tekrardan koşu gösterdi.
Wilczek.
Tekrardan ona. Wilshere Tripic'le oynadı. Tripic çekti, pasını verdi. Jerome aldı.
And moving the ball nicely.
Çıkmak istiyor Göztepe. Jerome şimdi pasını verdi. Mossoro.
It looks promising.
Serdar Gürler havadan oynadı. Jerome dışarıya.
Well, nothing wrong with the header, but it was always going that little bit
Jerome bir kafa vuruşu. Hızlı paslarla geldi Göztepe. Ama golü bulamadı. Ve her zaman olduğu gibi Tripic'in yerine Halil Akbunar'ı alalım. Çünkü Halil Akbunar hem hızlı, süratini kullanır ve bu dakikalarda gerçekten işimize çok yarar.
off target.
Halil Akbunar, o da Göztepe'nin önemli isimlerinden. Ceyhun Gülselam da oyuna girdi Alanyaspor'da. İki takım da değişikliklerini yaptı. Wilshere pasını verdi. Gassama. Gassama oynadı.
The visitors' possession stats are brilliant.
Halil Akbunar.
If you don't control the...
Tekrardan Gassama'nın önüne.
Promising looking ball.
Şimdi Göztepe yine geliyor.
It's opening up for them.
Gassama topu çekti. Çıkardı. Wilshere o da verdi.
Possession lost, intercepted.
Bammu. Siopis.
Breaking at pace.
Tehlikeli bir kaydı orada Titi ama Siopis'e gelmedi o kayma.
Well, it fizzled out.
Gassama. Pası şimdi Vişek.
Kamil Wilczek.
Çekti topu. Oynadı. Yine geliyor Göztepe.
Here's Mossoro.
Mossoro'dan Jerome'a.
This could be an interesting avenue.
Jerome. Jerome. Jerome gidemedi Jerome. Fischer pası Gassama'nın bacak arasından geçti top. Bakasetas'a geldi. Bakasetas. Ceyhun Gülselam. Ceyhun Gülselam pası Tzavelas.
Georgios Tzavelas.
Pas yapıyor Alanyaspor.
Tzavelas. Ceyhun Gülselam.
Sağ taraftan geliyor Alanyaspor.
An attack full of promise.
Bammu. Titi orada baskıyı yaptı.
It's with Tzavelas.
Alanyaspor hala hazırlık pasları yapıyor. Çıkmak için.
Gülselam.
Şimdi Bammu.
And space for the cross.
Bir orta.
It has to be.
Bir vuruş Bakasetas. Beto müthiş çıkardı.
Terrific reflex action.
Yeah, you've just got to come out and spread yourself and hope for the best.
Beto harika çıkardı. İşte pozisyon, Bakasetas çok sert ve çok iyi vurdu. Beto tek eliyle müthiş çıkardı. Yani Beto'ya diyebilecek hiçbir söz yok.
He's driven in the corner.
Çok iyi bir kaleci gerçekten.
And a half-baked clearance.
Halil Akbunar, Ceyhun Gülselam, Jerome pasını verdi. Şimdi Serdar Güler, çok süratli bir isim Serdar Güler.
Güler.
Serdar Güler kimse tutamıyor.
He's in with a chance.
Serdar Güler gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Serdar Güler bir plase marafona.
And it's there for him. Well, they can say a big thank you to the goalkeeper.
Geç mi kaldı Serdar Güler?
That was inspirational.
Bana sorarsanız evet geç kaldı.
Well, that's as good as a goal at the other end.
Bir de ters ayağıyla vurdu ya aslında.
Brilliant save from the keeper.
Sağ ayağıyla vursaydı köşeye güzel bırakabilirdi ama ter, sol ayağıyla vurdu.
And Uçan on the ball.
Salih Uçan. Bammu, Salih Uçan.
Not a good pass.
Titi orada araya geldi, girdi, aldı topu. Titi Soner Aydoğdu ile oynadı. Soner Aydoğdu, Vişek pasını verdi. Jerome.
Jerome.
Jerome Kolker.
Masterful piece of foiling.
Alanyaspor'un savunması da temkinli, iyi oynuyor. Kaan Kanak pasını verdi Zavelas.
Tzavelas.
Alanya, Göztepe önde baskı yapıyor. Alanyaspor'da çıkmaya çalışıyor. Salih Uçan, Ceyhun Gülselam. Pasını verdi Bammu.
And now with Bamu. It's with Tzavelas.
Savelas.
Well, they're moving the ball neatly enough.
İyi pas yapıyor Alanyaspor. Salih Uçan savunmanın arkasına göndermek istedi ama Wallace Reis orada topu aldı.
Just looking for that decisive pass.
Şimdi Gassama. Soner Aydoğdu pasını verdi.
And it's a case of just five minutes left.
Halil Akbunar. Vişek'le oynadı. Pası Jerome'a.
Jerome with it.
Jerome çekti topu.
Promising sequence.
Oynadı tekrardan Vişek'in önüne.
Well, just couldn't keep the ball.
Ama Vişek topu alamadı. Kolker. Jerome baskı yaptı ve kayarak bir müdahale toptaca gönderdi Jerome.
Wonderful challenge and a throw-in coming up. They will now make use of their substitutes bench.
Ön, Papis Cisse oyuna girdi. Bu dakikalarda bence Papis Cisse geç oyuna girdi. Hatta yani Alanyaspor kariyeri yapsak bence Papis Cisse'yi ilk on bir oynatırdık.
Tzavelas.
Gerçek hayatta da ilk on bir oynuyor zaten.
The electronic board has been held aloft.
Çok iyi bir forvet Papis Cisse.
Two additional minutes here.
Ve topla şimdi buluştu. Ceyhun Gülselam.
Gülselam.
Titi iyi pas yaptılar.
He must finish.
Çok iyi pas yaptılar hatta. Ceyhun Gülselam sonda zayıf bir vuruş yaptı ve maç bitti.
And now it is truly final. The match is over.
Göztepe Alanyaspor deplasmanından da iki sıfır galip ayrılıyor ve dördüncü maçında da dört, dördüncü galibiyetini alıyor. dört maç üst üste galibiyetler. Göztepe kendine geldi. Gerçekten çok iyi bir performans sergiliyorlar. Ve dediğim gibi dört maçta da dört galibiyet aldı Göztepe. Yani bravo Göztepe. Kayserispor Sivasspor'la, Malatyaspor'da Fenerbahçe ile maç yapıyormuş. Bakalım onların sonuçları da neler olacak. Biz de hemen röportajımıza geçelim.
Hi there, have you got a minute for a question?
Evet, diyor ki Alanyaspor bugün gol atar diye düşündünüz mü? Yani ne diyelim? Her zaman en kötüsüne hazırlanırız diyelim. İkinci yarı hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, önümüzdeki maça odaklanma zamanı. Alanyaspor defans hattını geçmek sizi ne kadar zorladı? Gerçekten kolay değildi. Çok iyi futbolcular var Alanyaspor'un da.
Thanks for the question.
Ve iki sıfır kazandık. Hemen antrenmanlarımızı yapalım. Futbolcularımızı geliştirelim. Sürekli gelişiyorlar çünkü bizim futbolcularda. Özellikle de Ege Özkayımoğlu. Galiba altı, altı overall gelişti o. Bakıyorum. Göktuğ Bakırbaş beş overall gelişmiş. Alparslan Öztürk iki overall gelişmiş. Halil Akbunar bir over, bir overall gelişmiş. Ege Özkayımoğlu altı overall. Yani gerçekten bütün futbol, bir Serdar Gürler gelişmemiş. O da overall olarak atlamamış olabilir ama özellikleri gelişiyor. Ve şu anda da güncel puan tablosunda altıncıyız. yirmi dört puanla Kayserispor'la aramızda bir puan, Trabzon'la aramızda iki puan var. Yani şu anda en yakın rakiplerimiz onlar, Trabzon ve Kayserispor. Ve Galatasaray otuz iki puanla lider. Fenerbahçe otuz bir puanla ikinci. Beşiktaş yirmi dokuz puanla üçüncü. Ve dediğim gibi Trabzonspor'da yirmi altı puanla dördüncü. Yani takımlar gerçekten iyi ve çekişmeli de bir lig geçiyor. O bizim şimdi oynayacağımız takım, yani bir sonraki bölümde oynayacağımız takım Fenerbahçe maçı olacak kendi evimizde. Bakalım o maçta da neler yapacağız. Yani böyle lig böyle şu anda ortadayız yani. Ama şu anda bayağı çıkıştayız. Ama ligde, ligde tam ortalardayız yani. Bakalım neler olacak. Wilczek'te gol krallığında altıncı sırada. Takım olarak da altıncı sıradayız. Gol krallığında da bir futbolcumuz bizi temsil ediyor ve o da altıncı sırada. İnşallah birinci sırada görürüz onları da, bakalım. O zaman bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda Fenerbahçe maçında zorlu mücadelede tekrardan görüşmek üzere. İyi seyirler.